Monica Bellucci, dünyanın en güzel ve seksi aktrislerinden biri. Bu güzelliği de oyunculuğuna ekleyerek muhteşem rol oynaması, sinema tarihinde yeri doldurulamaz görüntülerin oluşmasına yol açmıştır. Bugün Monica Bellucci'nin hayatı ve kariyeri hakkında en ilginç bilgilerden bahsedeceğiz. Hangi filmde 10 dakikalık tecavüz sahnesi var? Türk ünlü oyuncu ile hangi filmde öpüştü? Tüm bu soruların cevabını öğrenmek için videomuzu sonuna kadar izleyin. Sevgili izleyiciler, öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Dünya yıldızları hakkında daha fazla video görmek istiyorsanız bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilir ve kanalımızın gelişimine destek olabilirsiniz. Monica Bellucci, 30 Eylül 1964'te İtalya'da bir nakliye şirketi sahibi olan Luigi Bellucci ve sanatçı Maria Gustinelli'nin kızı olarak dünyaya geldi. Bu bilgi pek bilinmese de Monica Bellucci aslen İranlıdır. Bellucci ailesi yıllar önce İran'ın Bellucistan bölgesinden İtalya'ya taşınmıştı. Bellucci soyadı da buradan geliyor. Bellucistan, Asya'da Afganistan ve İran arasında bir bölgedir. Bellucci modellik kariyerine 16 yaşında başladı. Hukuk okurken öğrenim ücretlerini karşılamak için bir model olarak çalıştı. Ancak modellik kariyeri Monica'yı hukuk fakültesinden uzaklaştırdı. 1 metre 73 santim boyunda olan Bellucci, 1988 yılında Avrupa'nın moda merkezlerinden biri olan Milano'ya taşındı ve kısa sürede güzelliğiyle ünlendi. Bir süre sonra Bellucci birçok firma ile sözleşme imzaladı. Ancak yüzü yavaş yavaş tanınmaya başladı. 1989'da Paris'te, ardından Avrupa dışında New York'ta popüler bir model olarak çalıştı. Fransız dergisi Elle gibi dergiler için poz verdikten sonra Giuseppe Tornatore'nin yönettiği Dolce & Gabbana reklam filminde oynadı. Bellucci'nin reklamcılıktaki rolü onu film endüstrisine yakınlaştırmaya yetti. 1989 yılında oyunculuk dersleri almaya başladı. 1990'ların başında birkaç televizyon filminde küçük roller oynadı. Giuseppe Tornatore'nin 2000 yapımı Malena filminde genç ve güzel bir dul kadın olan Malena'yı canlandıran Bellucci, Bu başrol sayesinde büyük ilgi gördü. Malena, İngilizce konuşulan çevrelerde beğeni topladıktan sonra 2002 yapımı Asterix ve Obelix Görevimiz Kleopatra filminde Kleopatra'yı canlandırdı. Son olarak aynı yıl Gaspar Noé'nin hit filmi Dönüş Yok'taki rolüyle dünya çapında ün kazandı. 2003 yılında Matrix Reloaded ve Matrix Revolution filmlerinde Persephone'yi oynayan Bellucci, Mel Gibson'ın yönettiği 2004 tarihli Mesih'in Tutkusu filminde Mary Magdalene'ı canlandırdı. Birçok hayran Bellucci'yi Mesih'in Tutkusu'ndaki rolü nedeniyle Roma Katoliği olarak adlandırdı. Bellucci film hakkında The Big Question adlı belgeselde şunları söyledi. Ben agnostiyim ama tüm dinlere saygım ve ilgim var. İnandığım bir şey varsa o da okyanusları dolduran, insanlarla doğayı birleştiren gizemli enerjidir. 1998'de bir İtalyan dergisine çıplak poz veren Bellucci, 1999'da Maxim dergisinin en seksi 50 kadın listesinde 6. 2002'de en seksi 100 kadın listesinde 9. sırada yer aldı. Aynı yıl popüler bir internet sitesinde en çok arzu edilen kadın seçildi ve 2004 yılında dünyanın en güzel 100 kadını listesinin zirvesinde yer aldı. Bellucci ayrıca 8 Kasım 2004'te bir Fransız programında seyirciler tarafından dünyanın en güzel kadını seçildi. Monica Bellucci 1989-1995 yıllarında aktör Nicola Ferrin ile nişanlandı. Ancak ilişkileri uzun sürmedi ve ayrıldılar. Bellucci, ünlü Fransız aktör Jean-Pierre Cassel'ın oğlu Vincent Cassel ile 1999 yılında evlendi. 12 Eylül 2004'te Bellucci, Roma'da Diva adında bir kız dünyaya getirdi. 2004 yılında kızına hamileyken bir dergiye çıplak poz vermiş ve medyanın ilgisini çekmişti. 2010 yılında ikinci kızları Leonie doğdu. Çift 2013 yılında boşandı. Türk oyuncu Caner Cindoruk'un Gergedan Mevsimi filminde Bellucci ile öpüşmesi Türk medyasında gürültüyle karşılandı. Belki de aktrisin en popüler filmlerinden biri daha önce bahsettiğimiz Dönüş Yok filmi. Monica bu filmde tecavüze uğrayan Alex karakterini canlandırmıştır. Filmde tecavüz sahnesi yaklaşık 10 dakika sürüyor. Bu sahne sinema tarihinin en korkunç sahnelerinden biridir. Ünlü İtalyan sanatçılarla yaptığı röportajda Bellucci, Sophia Loren ve Claudia Cardinale'nin oyunculuğundan ilham aldığını söyledi. Bellucci'nin kariyeri bugün de devam ediyor. Sinema severler yeni filmlerini dört gözle bekliyor.